ikiden üçe x dx bölü x eksi birin kübü integralinin değerini bulunuz. X eksi bire u diyelim. Diferansiyelini alalım. Dx eşittir d olur. X'i çekelim. X'imiz de u artı bir olur. Her şeyi u cinsinden yazalım. Sınırlara dokunmayalım. X yerine u artı bir yazalım. Dx yerine du yazalım. Aşağıda da x eksi bir yerine u yazarsak u küp olur. Sınırlarımız x'e göre üst sınır üçtü. X yerine üç yazacak olursak üç eksi birden iki u'nun üst sınırıdır. X'in alt sınırı iki. X yerine iki yazacak olursak iki eksi bir eşittir birden u'nun alt sınırı bir çıkar. Bu integrali de bölerek de yapabiliriz ya da u üssü eksi üçü yukarı atalım. U üssü eksi üçü yukarı atacak olursak birden ikiye u üssü eksi üç diye yukarı gider. U artı bir ile çarpılır. Çarpacak olursak birden ikiye u üssü eksi üç ile u üssü bir çarpılırsa tabanları aynı üstler toplanır. U üssü eksi iki olur. U üssü eksi üç ile bir çarpılırsa artı u üssü eksi üç e olur. İntegral alınabilecek formata geldi. U üssü eksi ikinin integrali u üssü eksi ikiye bir eklersem eksi bir, eksi bir'e bölersem birinci integrali bitti. İkincinin integrali u üssü eksi üçün üstüne bir eklersem eksi iki, eksi ikiyi de bölersem integraller bitti. Sınırlarımı yazıyorum. birden ikiye. Düzenleme yapalım. Negatif kuvvetleri aşağı atalım. Negatif kuvvetleri aşağı atarsam katsayımız eksi bir. U üssü eksi bir aşağı geçerse u olur. Katsayımız eksi bir bölü iki. Eksi bir bölü iki. U üssü eksi iki aşağı atarsam u kare olur. Sınırlarımızı tekrar yazalım. birden ikiye. Bir iki yazacağım, bir bir yazacağım, çıkartacağım. iki yazacak olursam eksi bir bölü iki eksi bir bölü iki, ikinin karesi dört, eksi bir bölü sekiz gelir. bir yazmak demek katsayılar toplamak. bir yazarsam eksi bir gelir. bir yazarsam eksi bir bölü iki gelir. Çıkartma işlemi yapacak olursak eksi bir bölü iki ile artı bir bölü iki sadeleşir. Sol tarafta eksi bir bölü sekiz, eksi eksi birden artı bir, sekiz eksi bir bölü sekizden istenen sonuç yedi bölü sekiz bulunur. sıfırdan üçe x dx bölü kök x artı bir integralin değerini bulunuz. X artı bire u diyecek olursam diferansiyelinden ne gelir? X artı bire u diyelim.
Diferansiyelinden dx eşittir du olur. X yerine ne yazacağız? X'i de çekecek olursam x yerine de u eksi bir yazabilirim. Sorumuz neye dönüştü? Sınırları yazmayalım çünkü dönüşüm yaptık. U'ya göre sınırları yazacağız. İntegral x yerine ne yazdık? U eksi bir. Dx yerine ne yazdık? Du. Aşağısı ne oldu? Aşağısı da kök u oldu. X'e göre üst sınır üçtü. X yerine üç yazacak olursak u'ya göre üst sınırımız dört oldu. X'e göre alt sınırımız sıfırdı. U'ya göre sıfır yazacak olursak bir oldu. Bunu da düzenleyelim. Paydadaki kök u'yu yukarı atarsak paydada derecesi bir bölü iki, pay atarsak u üssü eksi bir bölü iki olur. Neyle çarpılıyor? U eksi bir ile. U eksi bir ile çarptıktan sonra integralini alabiliriz. Sınırlarımız birden dörde. Çarpalım bunu. U üssü eksi bir bölü iki ile u tabanlar aynı. Üstler toplanır. bir eksi bir bölü ikiden u üssü bir bölü iki olur. birden dörde. U üssü bir bölü iki. U üssü eksi bir bölü iki ile eksi bir çarpılırsa eksi u üssü eksi bir bölü iki. Artık integral alınabilecek formata geldi. İntegralini alalım. U üssü bir bölü ikinin integrali u üssü, üssü bir arttırırsam bir bölü iki artı bir, üç bölü iki bölü üç bölü iki, iki bölü üç ile çarpalım. Eksi u üssü eksi bir bölü ikinin integrali eksi bir bölü ikiye bir eklersem u üssü bir bölü iki, bir de bir bölü ikiye böleceğim. Ters çevir çarpım iki diyeyim. İntegralimiz bitti. Sınırlarımız ne? Sınırlarımız birden dörde. Şimdi hata yapmadan bir dört yazacağım hepsinde. Bir de bir yazıp çıkartacağım. dört yazmak demek ikinin karesi yazmak demek. iki bölü üçümüz var. ikinin karesinin üç bölü ikinci kuvveti eksi iki çarpı ikinin karesinin bir bölü ikinci kuvveti. bir yazmak demek katsayılar toplamı demek. Yani iki bölü üçte eksi ikinin toplamı çıkartacağız.
iki bölü üç eksi iki. Sadeleştirmeleri yapalım. ikiler gitti. iki üstü üç sekiz, iki ile çarpıldı. on altı bölü üç eksi ikiler gitti. iki ile çarpıldı. Eksi dört. Eksi iki bölü üç var. Eksiyi de artıracak olursak artı iki. on altıdan iki çıktı. on dört bölü üç eksi ikiden on dört eksi altı sekiz bölü üç istenir. Birden e kareye dx bölü iki x artı x ln x integralinin değerini bulunuz. Birden e kareye dx bölü aşağıda x parantezini alırsak iki artı ln x olur. iki artı ln x'e u diyelim. iki artı ln x eşittir u ise bir bölü x dx eşittir du olur. Sorumuz neye dönüşür? Sınırları yazmayalım. bir bölü x dx burada var. bir bölü x dx yerine du yazarız. iki artı ln x yerine de u yazarız. Sınırlarımız ne olur? Üst sınırımız x'e göre e kareydi. E kareyi alıp burada yazacak olursak iki artı ln e kare iki artı ln e karede iki artı iki ln e'dir. Ln de bir olduğuna göre iki artı ikiden dört olur sınır. Alt sınıra bakalım. bir yazacak olursak x yerine ln bir sıfır olacağına göre alt sınırda iki olur. Du bölü u'nun integrali ln u olduğuna göre ikiden dörde ln u ln dört eksi ln ikidir. Onu da fark logaritmasını bölüme çevirecek olursak ln dört bölü ikiden sonuç ln iki bulunur. Sıfırdan ln ikiye e üssü iki x bölü e üssü iki x artı ikinin parantez karesi dx integralinin değerini bulunur. E üssü iki x Artı ikiye u diyelim. Diferansiyelini alalım. Solun diferansiyeli e üssü iki x'in türevi iki çarpı e üssü iki x'tir. ikinin türevi sıfır. iki çarpı e üssü iki x dx eşittir du olur. iki çarpı e üssü iki x dx yok. iki ile çarparsak ve bölersek olur. O zaman bir düzenleme yapalım. ikiye bölelim. iki ile de çarpalım. Aynen yazalım paydayı. Şu anda iki çarpı e üssü iki x dx yerine du yazabilirim. Yani buraya du. Buraya da u yazabilirim. Ama sınırlar değişecek. Düzenleme yapalım. bir bölü ikimiz var. Sınırları sonra değiştirelim. Burası du oldu pay kısmı. Payda da ise u var ve karesi. Üst sınırımız ne oldu? Daha önce x'e göre üst sınır ln iki idi. X yerine yazacak olursak e üssü iki ln iki artı iki u olur. Burada ikiyi ikinin tepesine atacak olursam e üssü ln dört olur. E üssü ln dört de dörde eşittir. dört artı ikiden altı bulunur. Üst sınırımız altı çıktı. U'ya göre. Alt sınır ne olur? X yerine sıfır yazacak olursam e üssü sıfır birdir. bir artı ikiden üç bulunur. Alt sınırımız üç. Geriye bu integrali hesaplamak kaldı. Bunu da düzenleyelim. bir bölü iki üçten altıya u üssü eksi iki du diyelim. Sonra integralini alalım. U üssü bir bölü iki yazmayı unutmayalım. U üssü eksi ikinin integrali u üssü eksi bir bölü eksi bir. Eksiyi de buraya atalım. Nereden nereye? üçten altıya. Negatif katsayımız var. Pozitif yapıp üç ile altının yerini değiştirelim. bir bölü iki olsun. U üssü eksi bir de aşağı atalım, u olsun. Sınırlarda üçten altıya değil altıdan üç olsun. Sorumuzun cevabı bir bölü iki dışarı atalım. Bir üç yazalım.
bir bölü üç olur. Eksi bir de altı yazalım. bir bölü altı olur. bir bölü iki dışarı attık. Burada da payda eşitleyelim. bir bölü iki çarpı iki eksi bir, bir bölü altı. bir bölü iki çarpı bir bölü altı da bir bölü on iki olur. üçten dörde x dx bölü karekök yirmi beş eksi x kare integralinin değerini bulunuz. yirmi beş eksi x karenin u diyecek olursam diferansiyelinden derece bire düşer ve yukarıda birinci dereceden bir x terimi var. O zaman yirmi beş eksi x kare u diyelim. yirmi beş eksi x karemiz u olsun. Diferansiyelini alırsam eksi iki x dx eşittir du olur. Ancak bizim sorumuzda eksi iki x dx yok. O zaman biz de eksi iki ile çarpıp eksi ikiye böleriz. Yani soru şöyle olur. üçten dörde eksi iki ile çarpalım. Eksi ikiye de bölelim. Eksi ikiyi de eksi bir bölü iki diye yazalım. Herhangi bir hata yapmadık. Bölü karekök içerisinde yirmi beş eksi x kare. Eksi iki x dx yerine eksi bir bölü iki yazalım. Sınırları yazmayalım. Eksi iki x dx yerine du yazabilirim. yirmi beş eksi x kare yerine de u yazacak olursam aşağısı da kök u olur. Peki x'in sınırları dörttü. Üst sınırı alt sınırı da üçtü. U'nun üst sınırı ne olur? X yerine dört yazacak olursam yirmi beş eksi on altıdan üst sınırımız dokuz olur. Alt sınırımız x yerine üç yazacak olursam yirmi beş eksi dokuzdan on altı olur. Şimdi burada önünde eksi katsayı var. Şöyle bir özelliğimiz var. Onu kullanarak eksiden kurtulabiliriz. Eksi A'dan B'ye fx dx eşittir artı B'den A'ya fx dx'tir. Dolayısıyla dokuz on altının yerini değiştirip artı bir bölü iki yapabilirim. Öyle yapalım. bir bölü iki olsun. Burası dokuz aşağı gelir. on altı yukarı çıkar. Bu arada bir bölü kök u payda da u'nun kuvveti bir bölü iki. Yukarı geçirelim. U üssü eksi bir bölü iki olsun. Artık integral alabiliriz. U üssü eksi bir bölü ikinin integrali üssü bir artırıp arttırdım, üsse bölecek olursak bir bölü ikimiz var.
Eksi bir bölü ikiye bir eklersem bir bölü iki. Bölü bir bölü iki. bir bölü ikiler gitti. Sınırlarımız, alt sınırımız dokuz, üst sınırımız on altı. U üssü bir bölü iki demek kök u demek. Kök u da bir on altı yazacağım. Bir de dokuz yazıp çıkartacağım. Sonucumuz o zaman kök on altı eksi kök dokuzdan dört eksi üç yani bir. E'den E kareye dx bölü x çarpı ln x'in kübü integralin değerini bulunur. Değişken değiştirelim. Ln x'e u diyelim. Diferansiyel alırsak bir bölü x dx eşittir du olur. bir bölü x dx burada var. Zaten du hep pay yazılır. Sorumuz ne oldu? Sınırları yazmıyorum çünkü u'ya göre değişecek. Dx bölü x'imiz du oldu. Pay kısmına geldi. Payda da ln x var. Onun yerine u yazınca sorumuz du bölü u küp oldu. Sınırlar ne oldu? X'e göre integralde üst sınır e kareydi. Buraya yazacak olursak ln e kare iki ln e'den ln e bir olduğuna göre üst sınır iki oldu. Alt sınıra bakalım. E yazacak olursak x yerine ln e zaten birdir. U'muz bir oldu alt sınırımız. birden ikiye du bölü u küp. Bunu da integrali bildiğimiz formata çevirelim. birden ikiye u üssü eksi üç du diye yazalım. Artık integralini alabiliriz. İntegralimiz eksi üçe bir eklersem u üssü eksi iki bölü eksi iki. Yani eksi bir bölü iki diyebilirim. Nereden nereye? birden ikiye. Katsayımız eksi. İsterseniz bir ile ikinin yerini değiştirip artı yapabiliriz. Artı yapalım. Burası artı bir bölü iki olsun. U üssü eksi iki de aşağı indirelim. U kare olsun. Sınırlarımız da birden ikiye değil, ikiden bir olsun. Bundan sonra bir bölü iki dışarı atalım. Ve bir bir yazalım, bir de iki yazalım, çıkartalım. bir yazarsam u yerine bir bölü birin karesinden bir gelir. iki yazarsam u yerine bir bölü ikinin karesinden bir bölü dört gelir. bir eksi bir bölü dört, dört eksi üç bölü dört, bir bölü iki çarpı üç bölü dört. Yani üç bölü sekiz bulunur.
birden e kübe karekök bir artı ln x bölü x dx integralinin değerini bulunuz. Değişken değiştirelim. bir artı ln x'e u diyelim. Diferansiyel alırsak birin türevi sıfır, ln x'in türevi bir bölü x. bir bölü x dx eşittir du olur. bir bölü x dx burada var. Du her zaman paya yazılır zaten. bir artı ln x'imiz de u oldu. O zaman sorumuz, sınırları yazmayalım, değişecek. Kök u çarpı du oldu. Peki sınırlar ne oldu? X'in üst sınırı e küptü. U'nun üst sınırı ne olur? bir artı ln e küp eşittir u oldu. Ln e küp üç başa gelirse bir artı üç ln e'den ln e birdir. bir artı üçten u dört çıkar. Üst sınırımız dört oldu. Alt sınırımız ne olur? X'in alt sınırı birdi. X yerine yazacak olursak bir artı ln birden ln bir sıfır olduğuna göre alt sınır bir olur. Sorumuz birden dörde kök u du oldu. Peki birden dörde kök u'yu da u üssü bir bölü iki diyelim. İntegralini rahatça alalım. U üssü bir bölü ikinin integrali bir bölü ikiye bir eklersem u üssü üç bölü iki bölü üç bölü iki, bunu da çarpı iki bölü üç diye yazayım. Sınırlarımız da birden dörde. Sonuca gelelim. iki bölü üçü dışarı atalım. Sonra u yerine bir dört yazacağız. dört yazmak demek ikinin karesi demek. üç bölü iki ile çarpacak. Bir de bir yazacağım. bir üssü üç bölü iki bir. Burada ikiler gider. ikinin kübü sekiz. Eksi bir çarpılacak. iki bölü üçte. O zaman sonucumuz yedi çarpı ikiden on dört bölü üç bulunur. dörtten on ikiye dx bölü karekök iki x artı bir integralinin değerini bulunuz. iki x artı bire u diyelim. Diferansiyel alalım. iki dx eşittir du. Soruda iki dx yok. O zaman iki ile çarpıp ikiye bölelim. iki ile çarpalım. iki dx. ikiye de bölelim. Dışarı atalım bir bölü ikiyi. Soruyu aynen yazalım. Sınırları da yazalım. Bunlar x'in sınırları. Şimdi u dönüşümü yapacak olursak bir bölü iki geldi. Sınırlara dokunmayalım, değişecek. iki dx yerine du yazacağım.
iki x artı bir yerine u yazacağım. Aşağısı kök u oldu. X'in sınırları dört ve on iki idi. Üst sınır on iki idi. Üst sınırı x yerine yazacak olursam iki, on iki, yirmi dört, bir ekle u'nun üst sınırı yirmi beş oldu. X yerine dört yazacak olursam iki, dört, sekiz, bir daha dokuz, u'nun alt sınırı dokuz oldu. Devam edelim. Bu formattayken integral alamam. bir bölü ikimiz var. Sınırlarımız dokuzdan yirmi beşe. Paydadaki kök u'yu pay kısmına atalım. U üssü eksi bir bölü iki diyelim kuvvetine. Du. Artık integralini alabileceğim formata dönüştü. U üssü eksi bir bölü ikinin integralini biliyorum. Dışarıda bir bölü iki var. U üssü eksi bir bölü ikinin integrali eksi bir bölü ikiye bir eklersem bir bölü iki. bir bölü ikiye de bölersem bir bölü ikiler gider. Sınır dokuzdan yirmi beşe gidiyor. O zaman sorumuz kök u demek u üssü bir bölü iki. dokuzdan yirmi beşe. Cevabımız o zaman kök yirmi beş eksi kök dokuzdan kök yirmi beş beş, kök dokuz üç, beş eksi üçten iki bulunur. Sıfırdan bir, bir bölü dörde arcsin iki x bölü karekök bir eksi dört kare dört x kare dx'in integrali nedir diye soruyor. Arcsin iki x'e u diyelim. Arcsin iki x'in türevi, içinin türevi yani iki x'in türevi iki bölü karekök bir eksi iki x'in karesinden dört x kare dx eşittir du olur. Diferansiyeli budur. Bakıyorum bizim sorumuzda iki dx bölü karekök bir eksi dört x kare yok ama bir dx bölü karekök bir eksi dört x kare var. Yani iki ile çarpıp ikiye bölersem olur. Yani şöyle yapalım. Arcsin iki x iki ile çarpalım. ikiye de bölelim. Sınırlara dokunmuyorum. Sıfırdan bir bölü dörde. Soru hiçbir değişikliği olmadı. Hata yapmadık. iki ile çarptık, ikiye böldük.
Şimdi burada iki bölü karekök bir eksi dört x kare yerine burada dx de var. iki dx bölü karekök bir eksi dört x kare yerine du yazabilirim. Arksin iki x yerine de u yazabilirim. Soru u bir bölü iki u du'ya dönüştü. Ama sınırlar değişecek. Şimdi sınırlar değiştiği zaman ne olacak? Bunu bir yazalım. bir bölü iki dışarıda. Sınırları dokunmuyorum. Arksin iki x u oldu. iki dx bölü karekök bir eksi dört x kare de du oldu. U'ya göre yazdığımız zaman sınırları değiştireceğiz. Sınırları değiştirince ne olacak? X yerine bir bölü dört yazıyorum. X yerine bir bölü dört yazacak olursam ne olur? X eşittir bir bölü dört ise arksin iki çarpı bir bölü dört bir bölü iki oldu. U'ya eşit. Sinüsün tersine bir bölü iki U'ya gidiyor ise sinüsün kendisinde U da bir bölü ikiye gider. Sinüs kaç bir bölü ikidir? otuz derece. Ama radyan cinsinden yazmamız lazım. O zaman pi bölü altı. Demek ki üst sınırımız pi bölü altıymış. Şimdi alt sınırı bulalım. X eşittir sıfır ise x eşittir sıfır ise arksin iki kere sıfır sıfır eşittir u. Sinüsün tersinde sıfır u'ya giderse sinüsün kendisinde u sıfıra gider. Sinüs kaç sıfırdır? sıfır. Demek ki alt sınırımız da sıfırmış. bir bölü iki sıfırdan pi bölü altı u du'nun integralini alacağız. Bu kolay bir integral. bir bölü ikiyi yazdım. U'nun integrali u kare bölü iki. Nereden nereye? Sıfırdan pi bölü altıya. bir bölü dört zaten dışarıda var. U kare yani pi bölü altının karesi. Pi bölü altının karesi pi bölü otuz altı yapar. sıfır yazarsam sıfır oluyor. Yazmamıza gerek yok. O zaman bizim sonucumuz pi kare bölü dört tane otuz altıda yüz kırk dört edeceğine göre doğru seçenek bakıyorum. B seçeneği. Sıfırdan bire arktanjant x bölü x kare artı bir dx integralinin değerini bulunuz. Arktanjant x'e u diyelim. Dönüşüm yapalım. Arktanjant x'in türevi bir bölü bir artı x kare. bir bölü bir artı x kare dx eşittir du olur. bir bölü bir artı x kare dx burada var. Sorumuz neye dönüşür? Sınırları yazmıyorum. U'ya göre değiştireceğim. Arktanjant x'imiz u. bir bölü bir artı x kare de du. U du'ya dönüştü. Peki sınırlar ne oldu? X'e göre sınırlar üst sınır birdi. bir yazacak olursam Arc tanjant bir eşittir u. Tanjantın tersinde bir u'ya giderse tanjantın kendisinde u bir olur. Tanjant kaç birdir? Tanjant kırk beş birdir. Ama radyan cinsinden yazmak zorundayım. O zaman u eşittir pi bölü dört olur. Üst sınırımız pi bölü dört. Yazalım. Alt sınırımız ne olur? X'in alt sınırı sıfırdı. U'nun alt sınırı ne olur? Arc tanjant sıfır eşittir u olur. Buradan tanjant u eşittir sıfır. O zaman tanjant sıfır sıfırdır. U'muz da sıfır oldu. Alt sınırımız sıfır. Şimdi u du'nun integralini biliyorum. U kare bölü iki. Nereden nereye? Sıfırdan pi bölü dörde. O zaman sorumuzun cevabı bir bölü iki sabit. U yerine pi bölü dört yazacak olursam pi bölü dördün de karesi alınıyor. O zaman cevabımız pi kare bölü dördün karesinden on altı, iki ile çarparsam pi kare bölü otuz iki çıkacak.